Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Kazandibi tarifi isteyenler için sakız gibi en orijinal kazandibi tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir dokusu var. Tamamen sakız gibi uzadıkça uzayabiliyor. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Kazandibi tatlımızın yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: bin yedi yüz elli mililitre manda sütü, yani bir kilo yedi yüz elli gram, bir su bardağı tepeleme baldo pirinç ve bir su bardağından bir parmak eksik sıcak suyu güzelce bir kapta bir gün önceden ıslatıyoruz. Bir gün önceden ıslatılıp dinlendirilmiş pirinçtir. Ve doksan gram tavuk göğsü. İyice haşlıyoruz tavuk göğsünü yarım saat kırk dakika kadar. iki su bardağı silme toz şeker. Manda sütünü ocağa alıp altını yakıyorum. Manda sütüyle yapmak istemiyorsanız inek sütüyle de yapabilirsiniz. Sütün üzerine direkt olarak toz şekerimi ekliyorum. Ve toz şeker eriyinceye kadar karıştırıp sütün ısınmasını, kaynama seviyesine gelmesini bekliyorum. Bir gün önceden ıslattığım pirinci ve suyu direkt olarak blenderla çekiyorum. Subyemi bu şekilde hazırlıyorum. Pirinci bir gün önceden ıslatıp iyice yumuşamasını sağlamanız da önemlidir. Yoksa pirinç tamamen e, su haline gelmiyor. Subyeyi hazırladım. Subyeyi hazırlayıp kenara aldıktan sonra şimdi tavuğumu didik didik edeceğim. Evet, biraz da su aldım yanıma. Sudan biraz ilave ederek tavuğu güzelce eziyorum. Her aşamada su ekleyebilirim. Suyu ekledikçe işim daha da kolaylaşacaktır. Merdane ile iyice bastıra bastıra tavuğu eziyorum. Kazan dibine kullanılan tavuğun taze kesilmiş olması da önemlidir. Taze kesilmiş tavuk kullanırsanız eğer çok daha lezzetli olacaktır.
Evet, tavuğu şu anda iyice ezdim. Gördüğünüz gibi merdaneye komple yapışıyor. Kıvamı bu şekilde olacak tavuğun. Ve daha sonra tavuğun tamamını yine göz kararı suyun içerisine alıyorum. Elimle güzelce karıştıracağım tavuğu. İyice ayrılmasını sağlayacağım. Su göz kararı, zaten süzeceğiz suyunu tamamen. Şimdi ise gördüğünüz gibi süzgeçten süzüyorum. Suyunu iyice süzdürene kadar süzgeci kullanıyorum. Gerekiyorsa üstüne bastırabilirsiniz suyunun iyice süzülmesi için. Evet, tavuğu görüyorsunuz. Bu tavuğu süte ekleyince tavuk tamamen dağılacaktır tel tel olarak. Kaynama seviyesine gelen sütüme tavuğu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırır karıştırmaz zaten tavuk tamamen sütün içinde dağılıyor. Evet, süt kaynadıktan sonra altını hafif kısıp subyemi yavaş yavaş ilave ediyorum. Subyenin hepsini birden kesinlikle ilave etmemelisiniz. Hepsini birden ilave ederseniz sütünüz altına yanacaktır. Subyeyi azar azar ekleyip kıvamını ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yalnız subyenin tamamını kullanabilirsiniz. Ona göre tarif verdim. Kesinlikle sert ya da yumuşak olmaz. Tarife aynı şekilde birebir uyarsanız eğer, kazandibinizin kıvamı, sertliği zaten çok iyi olacaktır. Evet, subyenin tamamını süte ekledikten sonra yüksek ateşte sütümü aynı şekilde on beş dakika kaynatıyorum. on beş dakika boyunca yüksek ateşte kaynaması gerekiyor. Kıvamının sakız gibi olması için. Bu işlem de önemlidir. on on beş dakika kadar kesinlikle yüksek ateşte kaynatınız. otuza kırk santim sekiz yüzlük baklava tepsisine hazırladığım kazandibinin yarısını alıyorum. Evet, yarısını tepsiye ilave ettikten sonra tepsinin alt tabanını yakacağım. Kazandibinin zaten ismi de buradan gelmektedir. Kazandibi yanık olur gibisinden. Evet, yüksek ateşte bu şekilde tepsinin her yerini yakacağım.
Bu işlemi yaparken de çelik bir spatula silistre ile muhallebiyi sürekli olarak videoda gördüğünüz gibi bir aşağı bir yukarı çekmeniz gerekiyor. Evet, şu anda kızarmaya başladı. Bu şekilde silistre ile muhallebiyi aşağı doğru çekerken de nerenin çok kızarmış, nerenin az kızarmış olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ve ona göre tepsinin bölüm bölüm her yerini yakabiliyoruz. Evet, şu anda kazandibim neredeyse hazır. Her yeri güzelce ve eşit bir şekilde yandı. Bu işlemde yaklaşık yirmi dakika sürmek, sürmektedir arkadaşlar. Ocağın en büyük gözünü kullanın ve en yüksek ateşi açın. Evet, kazandibini yaktıktan sonra geriye kalan muhallebinin tamamını tepsiye ilave ediyorum. Ve üzerini düzleştireceğim. Üzerini tamamen düzleştirdikten sonra kazandibini dinlenmeye bırakıyorum. Ve iyice soğuduktan sonra dolaba atacağım. Dolapta bir gece dinlenmesi gerekmektedir. Kesinlikle bir gece dolapta dinlendirin. Buzlukta değil, dolapta bir gece dinlendirdikten sonra kazandibini çıkardım. Şimdi kesme işlemini yapacağım. Başta tepsinin kenarlarını meyve bıçağı ile çiziyorum. Ve bu şekilde rahatça kazandibini kesebilirim. Evet, şimdi kazandibi tatlılarımı saracağım. Yine çelik silistre yardımı ile alttan iyice bastırarak rahat bir şekilde kazandibini sarabilirim. Ne büyüklükte olmasını istiyorsanız o kadar sarıp silistre ile yine kesip ilk porsiyonunuzu alabilirsiniz. Evet, her aşamada silistreyi kesinlikle ıslatmanız gerekiyor. Silistrenin yaş olması gerekiyor, yoksa kazandibiniz yırtılacaktır. Buna da dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi bu bölümü daha güzel yanmış. Tamamen güzel bir şekilde kızarmış gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel, düzgün bir yapısı, dokusu var. Siz de benim yaptığım gibi tepsinin yarısını fazla yakıp yarısını az yakabilirsiniz. Çünkü kimisi fazla yanmış seviyor, kimisi az yanmış seviyor kazandibini. Ben de çok yanmış seviyorum açıkçası. Kazandibi tarifinde e, kimisi damla sakızı da kullanmaktadır. Ama bence damla sakızı kazandibinin lezzetini, tadını bozmaktadır. Eğer siz seviyorsanız damla sakızlı kazandibini, aynı tarife bir gram damla sakızı eklemeniz yeterli olacaktır. Evet, kazandibi tatlılarım şu anda hazır gördüğünüz gibi. İki tanesini sarar sarmaz yiyenlerim yediği için şu anda gösteremiyorum. İki tanesi yenildi.
Kıvamı da çok güzel gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bakın dokuyu görüyorsunuz. Lastik gibi. Videoyu bu bölüme kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz yoruma kalp bırakmanızı rica edeceğim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Birlikte çok daha güzel tatlılar, çok daha güzel pastalar, kurabiyeler, poğaçalar yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.